Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün biz kutu açacağız, sandık açacağız. İnşallah güzel bir şeyler çıkarırız. Aslında e, para yatırmadan bunları çıkarabildim ben. Bunları yani şansım oldu. Bu şey zaten Survival Pass'tan gelmiş. Bunları çıkardım ben arkadaşlar. İnşallah e, daha da iyi sandıklar çıkarırız. Şimdi arkadaşlar geçelim sandığımıza. Buradan e, şunu yapalım. Böyle bir şey yapalım. Aslında ben buradan bunu istiyorum arkadaşlar. Bu da gelse çok güzel olurdu. Ama buradan bu seti, bunları istiyorum. Bir de bunu istiyorum. Bakalım gelir mi? Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey yapacağız. Ee, bunu durdurayım sesi. Şimdi arkadaşlar buradan beş tane buradan açacağız. beş tane oradan açacağız. Bakalım neler çıkacak bize. Ee, başlayalım arkadaşlar. İlk önce madalyalardan başlayalım. Bakalım. Hadi hadi. Gözlük verdi. Bir tane daha. Bu bende vardı zaten. Bir tane daha. Bu da vardı. Bir tane daha açalım. Bu da vardı. Bana verenlerden veriyor arkadaşlar. O zaman geçelim şuna. Ee, bir tane buradan açalım. Madalya da açalım. Bundan yoktu. Yine de gereksizdi benim için. Açalım bir tane daha buradan. Şapka verdi arkadaşlar. Bir tane daha açalım. Yani bu olur. Bunu ben beğeniyorum. Bir tane onun, onun pantolonunu da verseydi iyi olurdu. Bir tane daha açalım. Bakalım. Ee, buradan bir tane daha açalım. Yine böyle şey verdi. Geçelim bunu arkadaşlar. Burada bir şey olmadı bize. Bir şey vermedi. Öyle çıktı ki sandım bir şey verecek. Hadi bakalım. Ee, bu güzel oldu arkadaşlar. <laughs> Vallahi güzel oldu bu.
Bir tane daha açalım. Belki bunun üstünü de verir. Bir tane daha açtım. Bu neyin pantolonu? Veremedim neyin pantolonu. Geçelim buna. Burada bunlardan birini verirse güzel olur. Üstüne de giyinirim, belki verdi. Vermedi. Bir tane daha açalım. Oh, güzel. Bunu da verdi. Bir tane daha açacağım buradan. Eğer vermezse diğer sandığa geçeceğim. Geçelim diğer sandığa. Buna geçelim. Buradan vermedi bir şey. Yine vermedi. Bir tane daha açalım. Yine vermedi. Gördünüz arkadaşlar. Geçelim buna. Yine vermedi. Bir tane daha açacağım. Yine bir şey vermedi. Bakalım neler verdi arkadaşlar. Sonra yeniden devam edeceğiz. Pantolon neydi? Neyin pantolonu bu? Hayalet. Ne? Bununla bu gitmez. Bununla bu gitmez arkadaşlar. Neyse. Buna bir bakalım. Bu ne? Neyse arkadaşlar, geçelim yeniden kasaya. Buradan iki, buradan açacağım arkadaşlar iki tane. Bir tane daha açacağım buradan. Vermedi. İki buradan açacağım arkadaşlar. Bir tane daha. Yine vermedi. İki de buradan açarım. Yine bir şey vermedi. İki, e, bir tane buradan açacağım. Bakalım ne kadar kaldı. Ee, şöyle yapacağım arkadaşlar. Bir tane buradan açacağım. Bir tane de buradan açacağım arkadaşlar.
Yine bir şey gelmedi. Ver-, verdikleri arkadaşlar bu. Hani nerede bu? Araba skin'i. Bunu böyle yapalım. Sonra ne vermişti başka? Ha, bir de şunu göstereyim arkadaşlar size. Ben bunu aldım. Ama gördüğünüz az önce gösterdim size. Groza yok bende. Bunları vermiyor. Bakın. Ne kadar desteği yazdım. Yardımcı olmadılar. Şimdi hmm, şöyle yapalım arkadaşlar. Bunları verdi bize. Bunları verdi. Bu ikisi emojili arkadaşlar. Galiba bu burada bu. Bir de bunu vermişti. Neyse arkadaşlar, bunları verdi arkadaşlar. Şansımız yok. Şöyle giyindirelim şunu. Şöyle yapalım. Arkadaşlar videomuz çok zaten, eee, fazla değil. yedi dakika sekiz dakikalık video. Şimdilik arkadaşlar bu kadar, e, N C yatırabildim. İnşallah, e, daha da eğer büyürsek güzel videolar çıkarırız. Güzel oyunlar çıkarırız. Kutular açarız. Hatta, e, eğer, e, destek verirseniz sizler için de Survival Pass, Survival Pass alabilirim arkadaşlar. İnşallah, e, desteklerinizi çekmeseniz, e, haftada bir kez Survival, Survival Pass verebilirim. Royal Pass diyelim arkadaşlar. Royal Pass verebilirim. O da şöyle arkadaşlar. E, ben size şimdiden söz vermiyorum. Yani sizlere zaten duyuracağım. E, eğer kanal ilerlerse duyuracağım. Ne zaman, e, hangi gün Royal Pass'ı hediye edebilirim. Şimdi arkadaşlar zaten şöyle bir şey var. E, oyunlarda daha şey gelişmedi. E, Royal Pass U C gelişmedi diye I D ile şey atamıyoruz. Royal Pass atamıyoruz. U C atamıyoruz. O yüzden, e, o zamana kadar destek verirseniz eğer, e, inşallah güzel oyunlar çıkarırız. Arkadaşlara, arkadaşlarımıza U C hediye ederiz. Arkadaşlar videoyu çok uzatmadan sizlerle, e, videoyu gösterdim. Sizlerle vedalaşayım şimdilik yani. İnşallah bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.